Evet arkadaşlar, neredeyiz? Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'na kadar geldik. Mikrofon takılı, ses gidiyor, herhangi bir sıkıntı yok. İlk neyle başladık arkadaşlar? Kanun nasıl yapılırla başladık. Sonra temel kavramlardan bahsettik. Sonra Osmanlı'dan günümüze anayasal gelişmeler dedik. Sonra temel hak ve ödevlerin sınıflandırılmasından, temel hak ve ödevlerin neler olduğundan bahsettik. Sonra yasamadan bahsettik. Birçok 7-8 video yaptık sadece yasamadan. Sonra yürütmeye geldik. Yürütmeden de arkadaşlar şu an 4. videosundayız. Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'na geldik. Şimdi arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı Teşkilat yapısını bu şekilde tablo olarak ben hem görev kaymakamlık kitabına ekledim hem de öğretir idare hukuku ders notu kitabına ekledim. Buraya da eklemek istedim çünkü Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'ndan küçük de olsa biraz bahsetmek istiyorum. Cumhurbaşkanlığı makamı dediğimizde arkadaşlar direkt Cumhurbaşkanı özel kalem müdürleri, danışmanları, özel temsilci, Yüksek İstişare Kurulu tamamen istişare niteliğinde oluşan bir kuruldur. Sonra arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı var. İdari İşler Başkanlığı, Hukuk Mevzuatları Genel Müdürlüğü, Personel ve Prensipler Genel Müdürlüğü günümüzün yani geçmişin Devlet Planlama Teşkilatı arkadaşlar. Güvenlik İşleri Genel Müdürlüğü, Destek ve Mali Hizmetler Genel Müdürlüğü, Koruma Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Bunların detaylarını nerede anlattık? İdare hukukunda anlattık. Hatta şöyle destekledik arkadaşlar. Güvenlik, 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 personele destek ver, koru hukuku. Güvenlik, güvenlik, personele destek ver, koru hukuku diye de kodladık. Buradan şöyle soru geliyor arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı'nın genel müdürlüklerinden biri değildir, birimlerinden biridir değildir şeklinde soru geliyor. Yine arkadaşlar politika kurulları var. Çok önemli. Ülke siyaseti için politika üreten kurullardan oluşuyor. Burada Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanlığı'nın birimlerinden biridir değildir veya da Cumhurbaşkanı ofislerinden biridir değildir diye soru geldiğinde mutlaka politika kurullarını şıklara koyuyorlar. Devam ediyorum. Cumhurbaşkanlığı ofisleri fidye olarak kodlamıştık arkadaşlar. Finans, insan hakları, dijital ve yatırım ofisi olarak karşımıza geliyor. 4 tanedir. Beşincisi cevap olur. Cumhurbaşkanlığına bağlı kuruluşlar. Arkadaşlar Devlet Arşivleri Başkanlığı, Devlet Denetleme Kurulu, idare hukukunda detaylı bir şekilde anlattım. Burada da küçük bir giriş yapacağım. Diyanet İşleri Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığına bağlı bir kuruluştur. İletişim Başkanlığı, Strateji ve Bütçe Başkanlığı, Savunma Sanayisi Başkanlığı, Milli Güvenlik Genel Sekreterliği, Milli İstihbarat Teşkilat Başkanlığı, Milli Saraylar ve Türkiye Varlık Fonu Cumhurbaşkanlığına bağlı bir kuruluş olarak karşımıza geliyor. Politika kurulları burada ismen tekrar verdik. Ve bu politika kurulları kurul başkanı, başkan vekilleri ve üyeleri. Arkadaşlar bunların hepsi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde düzenleniyor. Detaylı bir şekilde zaten hem idare hukukunda hem de görev kaymakamlık kitabında göreceksiniz.
Arkadaşlar buradan anayasa kısmı olarak nokta atışı bir soru gelirse ne gelir? Şöyle: Cumhurbaşkanı bu kurulların başkanıdır. Bu kurullar kaç üyeden? En az 3 üyeden oluşurlar. Başkan, Cumhurbaşkanı. Kurul üyelerini kim atar? Cumhurbaşkanı atar. Cumhurbaşkanı kurul üyelerinin birini başkan vekili olarak da görevlendirebilir diyoruz. Bağlı kuruluşlar arşiv, denetleme, diyanet, savunma sanayisi, iletişim, istihbarat, varlık fonu, strateji, istihbarat teşkilatı, Milli Güvenlik Genel Sekreterliği, burayı istihbarat diye okuduk arkadaşlar. Milli Saraylar diyeceğiz. Peki devam ediyorum. Devlet Denetleme Kurulu idarenin hukuka uygunluğunu düzenli ve verimli bir şekilde yürütülmesini gerçekleştirmesini sağlamak amacıyla Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak kurulan Devlet Denetleme Kurulu Cumhurbaşkanı'nın isteği üzerine, bakın burada Devlet Denetleme Kurulu önemli. Önümüzdeki sınavlarda da potansiyel soru olarak gelebilir. Geçmiş günlerde Cumhurbaşkanlığı'nın talebi üzerine bir görev verildi. Ne yapıyor? Kime bağlı bir kere Devlet Denetleme Kurulu? Cumhurbaşkanlığına bağlı. Kimin isteği üzerine araştırmalar yapıyor, denetlemeler yapıyor arkadaşlar? Cumhurbaşkanlığının isteği üzerine yapıyor diyorum. Şimdi Türk kamu kurum ve kuruluşlarını sermayesinin yarısından fazlasını bu kurum ve kuruluşların katıldığı her türlü kuruluşta, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarında, her düzeydeki işçi ve işveren meslek kuruluşlarını, kamuya yararlı dernek ve vakıfları ne yapabiliyor arkadaşlar? Her türlü idari soruşturma, inceleme, araştırma ve denetleme yapma yetkisine sahiptir. Unutma, yargı organları Devlet Denetleme Kurulu'nun görev alanı dışındadır. Devlet Denetleme Kurulu'nun başkan ve üyeleri kim tarafından atanır? Cumhurbaşkanınca atanır. Devlet Denetleme Kurulu'nun işleyişi, üyelerinin görev süresi, özlük hakları Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenir diyoruz. Arkadaşlar bu da istisnalardan bir tanesiydi. Yasamanın genelliği istisnalarından bir tanesiydi. Yargı organlarını denetleyemiyor. Cumhurbaşkanlığına bağlı. Cumhurbaşkanı talebiyle harekete geçiyor. Üyelerinin vesaire hepsinin ataması Cumhurbaşkanınca yapılıyor diyorum. Devlet Denetleme Kurulu Cumhurbaşkanlığına bağlı üst denetleme organıdır. Kurul başkan ve 8 üyeden oluşmaktadır. Kurulun karar organı denetim ve soruşturma grupları, kurul sekreterliği ve ona bağlı olan idari birimlerden oluşur.
Kurul Cumhurbaşkanlığına bağlıdır. Bunu kaç defa söyleyeceğiz? 50 defa sınavlarda sordular. Yine soracaklar. Yine soracaklar, yine soracaklar. Lütfen Devlet Denetleme Kurulu'nu artık başka bir yere bağlamayın. Başbakanlığa, meclise veya da yargı organlarına herhangi bir yere bağlamayın. Deyin ki Devlet Denetleme Kurulu Cumhurbaşkanlığına bağlıdır. Kurulun başkan ve üyeleri Cumhurbaşkanı'nca atanır ve Cumhurbaşkanlığına karşı sorumludur diyorum. Şimdi geldik ofislere. Fİ olarak kodladığımız ofislere Cumhurbaşkanlığına bağlı, özel bütçeli, kamu tüzel kişiliği vardır. İdari ve mali özelliğe sahiptir. Merkezi Ankara'dır. Ofisler gerekli görmesi durumunda yurt içinde ve yurt dışında çalışma bürosu açabiliyorlar. Bunu şeyden de aklına gelsin arkadaşlar. Siyasi partiler de yurt dışında örgütlenebiliyorlardı. Teşkilat yapısı kurabiliyorlardı. Cumhurbaşkanlığı ofisleri de kurabiliyor. Finans, insan kaynakları, dijital ve yatırım ofisi olarak karşımıza çıkıyor. Peki devam. Bakanlıklar. Arkadaşlar bir kere 17 adet bakanlık olduğunu bileceksin. Bakanlıkların adı değişiyor. Bazen ikiye ayrılıyor. En son mesela Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ikiye ayrıldı. Veya da Çevre Şehircilik Bakanlığı iken Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı adını alabiliyor. İşte Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yine, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yine böyle isim değiştirilebiliyor. Ama bizim buradaki temel mantığımız Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı veya da Çevre Şehircilik Bakanlığı. Olayın temel mantığını kavramanız yeterlidir. Bakan, bakanlık kuruluşunun en üst amiridir. Bakanlık icraatında emri altındaki faaliyet ve işlemlerine sorumlu. Bakan, merkez, taşra, yurt dışı ile bağlı ve ilgili ilişkili kuruluşların faaliyetlerini, hesaplarını denetlemekle görevlidir. Bunların uyum içinde çalışmasını, etkin, ekonomik, verimli bir şekilde çalışmasını amaçlar. Bunlardan dolayı da Cumhurbaşkanlığına karşı sorumludur diyoruz. Cumhurbaşkanının yardımcılığı bakanlığına atanan varsa emeklilik ve aylık, yaşlık aylıkları kesilmez, şıklara koyacakları doğru yanlıştır bir ifadede yer alabilir. Cumhurbaşkanı yardımcıları, bakanlar, milletvekili seçilme yeterliliğine sahip olanlar arasından Cumhurbaşkanınca atanırlar veya görevden alınırlar. Bir kişi milletvekili olup da bakan olarak Cumhurbaşkanı tarafından atanırsa veya da Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanırsa meclisteki üyeliği sona erecek. Cumhurbaşkanı seçildikten sonra bir veya daha fazla Cumhurbaşkanı yardımcısı atayabilir.
TBMM üyeleri Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakan olarak atanırsa üyelikleri sona erecektir. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar Cumhurbaşkanına karşı sorumludur. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında görevleriyle ilgili suç işledikleri iddiasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının salt çoğunluğunun vereceği önergeyle meclis soruşturması açılabiliyor. Sonra bu önerge arkadaşlar meclis soruşturması açılmasına karar verilirse 3/5, Yüce Divan'a sevk de 2/3 gizli oyuyla yapılıyor diyorum. Buraları arkadaşlar zaten anlattık. Pardon, şurayı 15 oluşturulacak olan komisyon üye sayısı zannettim. Devam ediyorum. Yüce Divan'da seçilmeye engel bir suçtan dolayı mahkum edilen Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanların görevi sona erer. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar görevleriyle ilgili olmayan suçlarda, bak görevleriyle ilgili oldukları suçlarda meclis soruşturması, görevleriyle ilgili olmadıkları suçlarda yasama dokunulmazlığına ilişkin hükümlerden faydalanırlar. Bunlar da ant içiyor muydu? Evet, içiyordu. Bakanlıkların sayısı, bakanlıklarda sayısı 15'i geçmemek üzere bakan müşaviri istihdam edilebilir diyorum. Evet. Yorulduk galiba. Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Şöyle bir kendimize gelelim. Kendimize gelelim. Kendimize gelelim arkadaşlar. Haydi öğle arasına gitmeden önce şu videoyu tamamlayalım. Başkomutanlık ve Genelkurmay Başkanlığı. Başkomutanlık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin manevi varlığından ayrılmaz, Cumhurbaşkanı tarafından temsil edilir. Kim tarafından temsil ediliyor? Cumhurbaşkanı tarafından temsil ediliyor. Milli güvenliğin potansiyel soru olarak tekrar tekrar geçmiş yıllarda sordular. Milli güvenliğin sağlanmasından veya ve silahlı kuvvetlerin yurt savunmasına hazırlanmasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı bir sorumluluk var. Kimin bu sorumluluk arkadaşlar? Cumhurbaşkanı sorumludur diyoruz. Cumhurbaşkanınca atanan Genelkurmay Başkanı silahlı kuvvetlerin komutanı olup savaşta başkomutanlık görevini Cumhurbaşkanlığı namına yerine getirecektir. Başkomutan kim arkadaşlar? Cumhurbaşkanıdır. Bu durumda başkomutanlık görevlerini Cumhurbaşkanı namına, onun adına yerine getirecek, yetkileri kullanacak. 3 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde çok önemli bir düzenleme var. Mesela şu anda da 30 Ağustos'a doğru gidiyoruz. Hep bu terfi ve atamalar 30 Ağustos'ta oluyor. Bugüne kadar bu 30 Ağustos'u gün olarak sormadılar. Biraz detaylara bakalım. Genelkurmay Başkanı, Orgeneral, Oramiraller arasından atanır. Genelkurmay Başkanı görev süresi 4 yıldır. Sorudur. Orgeneral ve oramiraller arasına atandığı bir sorudur.
Atanmış bulunduğu yılın, yani rütbe terfi dönemleri ne zaman oluyor diye bir soru gelse. Şıklara da 15 Temmuz, 29 Ekim, 10 Kasım, işte 23 Nisan diye şıklar koyabilirler. 30 Ağustos harika bir soru olur. Tamam. Unutma, 30 Ağustos ben totem yaptım. Bu soruyu bekliyorum. Ne şekilde sorarlar bilmiyorum. Nasıl senden isterler bilmiyorum. Ama cevabın 30 Ağustos olacak bu terfilerde. Peki devam ediyorum. Sahil Güvenlik Komutanlık amirleri arasından Cumhurbaşkanı tarafından atanır. Albaylık, Tuğgeneral, Tuğamiral rütbelerine terfiler ile general ve amirallik bir üst rütbeye terfiler atamalar Cumhurbaşkanı onayıyla yapılacaktır diyorum. Görev süresi ne kadarmış? 4 yıl. Aman ha aman unutma. Buraya kadar geleceğim arkadaşlar. Haydi devam edelim. Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Milli Güvenlik Kurulu. Aşağıdakilerden hangisi Milli Güvenlik Kurulu'nun üyelisidir, değildir diye soru geliyor. Cumhurbaşkanı başkanlığında toplanacak Milli Güvenlik Kurulu. Cumhurbaşkanı yardımcısı elbette ki olacak. Cumhurbaşkanı buranın başı zaten. İç, dış, adalet ve milli savunma. İdam olarak kodluyoruz arkadaşlar burayı. Yazalım. İdam. Tamam mı? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı, İçişleri, Dışişleri, Adalet, Milli Savunma, İdam. Peki ya milli güvenlik ya. Milli güvenlik, milli güvenlik diyorsak elbette ki buranın askeri kanat gelecek. Kim gelecek? Genelkurmay Başkanı gelecek. Kara, Deniz, Hava Kuvvetleri komutanları da burada olacak. Gündemin özelliğine göre ilgili bakan veya kişiler de bu toplantıya çağırıp görüşleri alınabilir. Milli Güvenlik Kurulu devletin milli güvenlik siyasetini tayin, tespit ve uygulamasına ilişkin alınan tavsiye kararları ve gerekli koordinasyonun sağlanması konusunda görüşlerini Cumhurbaşkanı'na bildirir. Kurulun devletin varlığı, bağımsızlığını, ülkenin bütünlüğünü, bölünmez bütünlüğünü, toplumun huzur ve güvenliğini korunması hususunda alınması zorunlu olan gördüğü tedbirlere ait kararlar Cumhurbaşkanınca değerlendirilir. Arkadaşlar inanılmaz önemlidir. Milli Güvenlik Kurulu, hava güvenliği, kara güvenliği, sınır güvenliği, deniz güvenliği. Biz bakın bunların bazen unutuyoruz, böyle farkında değiliz. Sabah işe gidiyoruz, akşam geliyoruz. Hafta sonu çocuklarla bir yerlere gidiyoruz. Piknik yapıyoruz. AVM'ye gidiyoruz. Sosyal hayatta var olmaya çalışıyoruz. Sosyal hayatta var oluyoruz. Topluma karışıyoruz. Bir dünya bir şeyler yaparken bu ülkenin güvenliği bir şekilde korunuyor.
Biz bunlardan habersiziz ama Allah muhafaza etsin, Suriye'deki durumu görüyorsunuz değil mi? Yani burada sınır güvenliği o kadar önemli ki, burada deniz güvenliği o kadar önemli ki, burada hava güvenliği o kadar önemli ki. Yani sen o kadar güçlü bir devlet olacaksın ki askeriyle, polisiyle, sınır güvenliğiyle, ekonomisiyle, milletin birbirine bağlılığıyla, bilgi birikimiyle, liyakatlı yöneticilerle, o kadar milli birlik ruhuyla bir arada olacağız ki bu vatanı her bakımdan koruyacağız. Yani biz bugün sosyal hayatta var olabiliyorsak, huzurlu bir şekilde eve gidebiliyorsak, bir yerler patlamıyorsa, bir yerlerde iç karışıklıklar çıkmıyorsa, sen zannediyor musun ki başka ülkeler bu ülkeye saldırmak istemiyor? Elbette ki saldırmak istiyor. Belki de bilmediğimiz binlerce girişim yapıyorlar. Ama bunların hepsi bir şekilde önleniyorsa sessiz bir asker gücümüz var. Sessiz bir polis gücümüz var. Sessiz bir silah, mühimmat, askeri güvenliğimiz var. Allah onlardan bin kat razı olsun. Devam edelim. Biz mevzuata bakıyoruz. Gerekli olan diyoruz ki devletin varlığıyla bölünmez bütünlüğü diyoruz. Bahsediyoruz. Ülke bütünlüğü diyoruz. Toplumun huzur ve güvenliği diyoruz. Bunlar o kadar fiilatta önemli şeyler ki. İnanılmaz önemli şeyler. Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemini kim belirleyecek? Her yıl neredeyse soruyorlar. Artık bıkmadılar bu soruyu sormaktan. Ya farklı bir şey sor artık ya. Farklı bir şey sor, aynı şeyi sormaktan vazgeç ya. Kim gündemi belirler? Cumhurbaşkanı yardımcıları ve Genelkurmay Başkanı'nın önerisi üzerine Cumhurbaşkanı'nca gündem belirlenir. Kim öneriyi yapar? Cumhurbaşkanı yardımcısı ve Genelkurmay Başkanı. Tekrar tekrar sordular. Lütfen artık bir daha sorarlarsa çok rahatlıkla arkadaşlar yapalım. Cumhurbaşkanı katılamadığı zamanlarda Milli Güvenlik Kurulu Cumhurbaşkanı yardımcıları ve başkanlığında toplanır. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği ve teşkilat yapısı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenir diyoruz. Önemlidir. Bunu sınavda kanun diyebilirler, yemezler diyeceksin. Özel, hatta yasama genelliğin istisnası bir yerdir. Evet arkadaşlar, olağanüstü hal yönetimine geldik ve yürütmeyi böylece sona doğru yaklaşmış oluyoruz. Bir video veya iki videoda biter diye düşünüyorum. Bir videoda biter diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Çıktım ekrandan. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun. Haydi bakalım. Ben küçük bir yemek arası vereceğim. Daha dinç geleceğim. Day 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 day.